Merhaba arkadaşlar, bugün sizler Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'taki ilk videom ve biraz heyecanlıyım. Yanımda Furkan olacak da Furkan şu an aktif değil. Ee, biz şimdi biraz kupa kasalım. Sonra da işte Furkan gelirse onunla biraz konuşuruz işte. Ee, neyse arkadaşlar. Tabii ilk videom olduğu için heyecanlıyım. Şey şimdi o Furkan'ın da bir oyun kanalı vardı. Sonra onu kapattı. Yani o yüzden şimdi de çok oyun şey yapmıyor, oyun videosu çekmiyor. Ee, en son Google Play Code videosu atmıştı. Yani onu da inşallah kaçırmamışsınızdır. Yani güzel bir şeydi yani, videoydu. Yani onu da kartlara koyacağım tabii sağ üstten. Yani siz de oynayabilir, oynayabilirsiniz ne alaka arkadaşlar ya. Siz de o Furkan'ı ziyaret edebilirsiniz yani. Kanalımızda yani o kanala abone olup o en son attığı videoyu da beğenirseniz Furkan'ı da sevindirmiş olursunuz ve beni de sevindirmiş olursunuz. Konuşacağım diye maçı şey oldu ya. Konuşacağım diye maç gitti ya. Neyse arkadaşlar. Yani tabii rütbemiz fazla olduğu için biraz zor geliyor. Çok da zaten ben Leon'la çok oynamıyorum. Yani hesabım çalındığından beri çok hevesli oynayamıyorum. Bu hesap zaten noob hesabımdı. Buna da yeni başlamıştım. Yani kasa kasa buralara geldim de. Neyse biraz ciddileşeyim ya. Yani ilk videodan da Leon'la oynanmaz. Neyse arkadaşlar, ben şimdi e, güzel sağlam bir karakter seçeyim. Bir. Bir her zaman iyidir. Evet arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz bu karantina günlerinde? Karantina günlerinde ne yapıyorsanız işte yoruma falan yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir ben bir oynamayı çok seviyorum çünkü çok rahatlatıyor. Ve genelde böyle kolay olduğu için yani biraz da rütbe, rütbesi düşük, on beş rütbe falan. Böyle yani en azından eğleniyoruz yani.
Şu Nita'yı ben alır mıyım? Alamam ama zaten gol attık. Karşı takım bayağı noob çıktı ya. Şöyle ben bu ultiyi attım. Değmedi. Şöyle vuramadım. Çok pis fake atıyor ya. Şöyle vurdum ona. Tamam, aldım onu. Vur vur Poco vur. Vurdum. Vurdum. Seni şöyle bir yavaşlatayım. Yavaşlatamadım. Gel kaçma vur. Abi ne yapıyorsun? Kendi kalesine attı. Ya abi ne yapıyorsun ya? Neyse biz gol atalım. Gel Poco. Sana atıyorum pası. Ultiyle salla. Seni şöyle bir yavaşlatayım. Seni şöyle, şöyle, şöyle alırım seni. Seni de şöyle. El Primo abi ne yapıyorsun ya? Topu atıp ulti atsana. Abi kendi kalesine atmasın ya. Poco adamsın. Geliyor. Yavaşlattım, vurdum. Tekrar vurdum. Tekrar. Ya abi. Oh tam git El Primo, git koş. Oh be. İnşallah atar golü. Poco da tek başına savaşıyor. Adamsın El Primo ya. En azından ilk maçta da yani telafisini etmişizdir ilk maçın. Bir elde tek atalım. Tek hesaplaşma. Yani ilk video olduğu için kısa olabilir, yani içeriksiz olduğu için kızmayın bana. Yani tabii ne yapayım ben de ilk videodan tabii ekip kurup falan şey yapmış olamayız. Ya Furkan ya. Neden gittin ki kanka ya? Furkan'ın kanalını da kartlara koyarım arkadaşlar. Oradan siz takip edersiniz en azından. Şöyle tek yer misin sen, yemedin. Şöyle şu karla biraz sataşayım da. Neyse biraz konuşmayayım. Siz izleyin arkadaşlar. Şu kutuyu alayım. Şuraya geçeyim. Cin, ooo sen yük kasmışsın baya. Cincim.
O Carl da geliyor. O üç bin vuruyorum, güzel. Abicim bayağı yük topladı ya. Cin yargı dağıtıyor. Bu ne ya? Onu biraz almam zor. Şu Rico'yu ben alır mıyım? Alırım. Sen Rico ile uğraş. Robot git. Cini'ye git. Robot Cin'e git. Cin'e git. Tamam güzel. Cincim gel. Şöyle ben seni şöyle vururum. Şöyle vururum sana. Şöyle vururum ve alırım. Evet arkadaşlar. Yani ilk videomuz bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz. Videoya like atıp aşağıdan da bedava abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.